Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'da yeni bir kanal kurmak istiyorsunuz. Ancak ben ne kanalı açacağım konusunda kafanızda soru işaretleri oluşmuş olabilir. Sizlere kısa vadede ve uzun vadede tutma potansiyeli yüksek, birbirinden farklı beş tane kanal önerisinde bulunmak istiyorum. Bu sayede sizler de yeni açacağınız kanal hakkında kanal konsept fikirlerini edinmiş olacaksınız. Birinci maddemiz, özellikle pandemi sürecinden sonra biliyorsunuz ki birçok insan internet üzerinden para kazanma konusunu araştırmaya başladı. Bunun yanında özellikle ülkemizde kripto para furyası başlamış durumda. Eğer sizler de bu tarz bilgi birikimlere sahipseniz kesinlikle internetten para kazanma konseptli bir kanal kurmanızı tavsiye ederiz. Birinci sebebi, YouTube reklam gelirlerinde kazancınızı belirleyen bin gösterim başı maliyetin oldukça yüksek olması, yani bin gösterim başına kazanacağınız tutar oldukça yüksek olacaktır. Bir diğeri ise basan trendlere yakın bir konu olduğu için kanalınız hızlı bir şekilde büyüme gösterecektir. Ancak burada çok önemli bilgi vermek isterim. İnternetten para kazanma kanallarının tutmasındaki en önemli etken nedir diye sorarsanız eşittir güven derdim arkadaşlar. Yani vermiş olduğunuz bilgiler insanları yanıltmayan cinsten ve onları gerçekten kazanç anlamında artıya götürüyorsa emin olun büyümeniz çok hızlı olacaktır. Bu tarz konularda bilgi birikim sahibiyseniz ve güvenli bir şekilde insanlara internetten nasıl para kazanılacağı hakkında video çekmeyi düşünüyorsanız kesinlikle bu konsepti es geçmeyin deriz. İkinci kanal öneri fikrimiz ise özellikle ülkemizde YouTube trendleri kapsayan dizi ve filmler üzerine olacak. Dizi ve film izlemeyi seviyorsanız bu anlamda eleştiri ve parodi kanallarını düşünebilirsiniz. YouTube Türkiye'de şu an trendlerde popüler olan, yani gündemi kaplayan dizi ve filmlere yönelmeniz durumunda ve bu dizi ve filmleri kapsayan eleştirel parodi, inceleme şeklinde içerikler üretmeniz durumunda hızlı bir şekilde büyüyeceğinizden en ufak bir şüpheniz dahi olmasın. Unutmayın ki trendlere paralel içerik üreten kanallar hızlı büyüyecektir. Eğer bu anlamda gerçekten yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız, izlediğiniz herhangi bir dizi ya da filmleri inceleme ve eleştirme konusunda kendinize güveniyorsanız kesinlikle bu kategoriyi sizlere hızlı büyüme anlamında öneririm. Bu alanda en sık karşılaşılan sorunlardan bir tanesi telif sorunu. Yani siz eğer bu alanda hizmet vermeyi düşünüyorsanız sizden tek ricam alanında büyümüş ve kendini ispatlamış kanalları tarz olarak kendinize örnek almanız olacaktır. Yani onlar nasıl videolar çekiyor, nelere dikkat ediyor, görüntüleri harici olarak nasıl kullanıyorlar, nerelerde kesiyorlar, nerelerde biçiyorlar, bunlara dikkat edip konsept olarak kendinize örnek alabilirsiniz. Üçüncü önerim hack, yani hepinizin aşina olduğu kısa kısa bilgiler veren T I O kanalları diyebiliriz. Özellikle yabancı ve yerli olarak bu alanda oldukça fazla büyümüş kanallar görmüşsünüzdür. Eğer sizler de bu alanda gerçekten Bilgi birikim ve isteğe sahipseniz yine sizi YouTube'da hızlı büyütecek bir konsept olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarz kısa ve ilginç bilgiler veren kanalların en büyük destekçisinin ise sosyal medyalar olduğunu da söylemekte yarar var. Yani eğer bu tarz bir kanal konseptine girmeyi tercih ederseniz kesinlikle YouTube kanalınızı arka taraftan besleyecek sosyal medya ayaklarınızı çok sağlam kurmanızı tavsiye ederim. Bu sayede diğer sosyal medya platformlarından YouTube kanallarına izleyen çekmeniz daha kolay olacak ve kanalınızı büyütmede sizlere çok büyük bir artı sağlayacaktır arkadaşlar. Bir diğer kanal öneri fikrim ise ürün inceleme kutu açılım tarzı kanal konseptine sahip olabilirsiniz. İlk etapta biraz masraflı bir konsept olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hiçbir geliriniz olmadan insanları tanıtacağınız ürünleri cebinizden para harcayarak satın almalısınız. Daha sonra videosunu çekmelisiniz. Buradaki detay nokta ise şu. Eğer kanalınızı düzenli bir şekilde büyütmeyi başarırsanız en fazla sponsorluk alan kategori olduğunu söyleyebilirim. Kanallarınızı belirli bir düzeye getirdikten sonra yeni çıkan popüler ürünler hakkında sponsorluk aldığınızda ve izleyenler bu yeni çıkan popüler ürünleri araştırdıklarında sizin videolarınızı bulacakları için büyüme hızınız oldukça fazla olacaktır. Dediğim gibi ilk etapta biraz masraflı ama daha sonra kesinlikle maddi manevi yüzünüzü güldürebilecek bir konsept olduğunu söyleyebilirim. Buradaki detay nokta ise ürün inceleme kanalı açmayı düşünürseniz ne tarz ürün inceleme videoları çekeceğinize baştan karar vermeniz oldukça önemli. Yani elektronik alanda mı ürün incelemeleri yapacaksınız veya bambaşka bir alanda mı ürün inceleme videoları çekeceksiniz? Bunları kanalı kurduğunuz anda karar vermeniz sizin ileriki safhanızı oldukça etkileyecektir. Ürün tanıtımı yani sponsorluk anlamında yüzünüzün gülmesi muhtemel olacaktır. Böyle bir imkanınız varsa kesinlikle ürün inceleme kutu açılım videolarını sizlere şiddetle öneririz arkadaşlar. Bir diğer kanal öneri fikrimiz, ben YouTube'u uzun soluklu düşünüyorum, çok da acelem yok diyorsanız Evergreen yani sürekli olarak her zaman izlenebilecek uzun soluklu bilgiler sunduğunuz YouTube kanalı kurabilirsiniz. Buna en güzel örnek benim kendi kanalım olabilir. Çekmiş olduğunuz videolar üzerinden uzun zaman geçse dahi aranıp bulunabilecek bir tarzda olur ise her zaman izlenme elde edersiniz. Ani patlamalar beklenilmemeli bu tarz kanallarda. Yani grafiğiniz yavaş yavaş büyüme elde edecektir. Aniden patlama, sıçrama tahtaları göremeyeceksiniz grafiklerinizde. Eğer bu şekilde kanal işletmeyi düşünüyorsanız uzun soluklu evergreen content denilen içerik konseptine yönelebilirsiniz. Eğitim olabilir, bilgilendirme olabilir, nedir, nasıl sorularının sorulduğu, insanların sürekli olarak bilgi edindiği ve özellikle aranarak bulunabilen konseptlere yönelerek bu tarz bir YouTube kanalı sahibi olabilirsiniz. Ve son olarak yine ekran vererek sizlere bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu da bonus bilgi. Buraya kadar izleyenler kendisini belli edebilir. Çünkü çok ama çok önemli ve şaşıracağınız bir bilgi vereceğim.
Tüm bu saydığım kanal konseptlerini eğer elinizden geliyorsa İngilizce olarak, yani yabancı bir dilde üretmeniz size inanılmaz derecede bir artı kazanç sağlayacaktır. Şimdi ben neredeyim? Kanalımın analitik sayfasından gelişmiş moda tıkladım. Açılan sayfadan coğrafyaya tıkladım. Şu an karşımda bu şekilde benim kanalımın nerelerden izlenme elde ettiğini görebiliyorsunuz. Peki ben şuradaki artı butonuna tıklarsam buradan bin gösterim başı maliyet, yani reklam verenler, buradan da oynatmaya göre bin gösterim başına maliyet. Bu ikisi arasındaki fark nedir bilmiyorsanız örnek veriyorum, video ortasında çıkan reklamlar beş saniye sonra atladığı zaman bin gösterim başı maliyet elde edersiniz. Çıkacak herhangi bir reklamın izlenmesi veya çıkan reklamlı ürüne tıklanması durumunda ise oynatmaya göre bin gösterim başı maliyet üzerinden fiyatlandırılırsınız. Şimdi çıkan rakamlara lütfen çok iyi bakın. Avustralya gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş iki lira oynatmaya göre bin gösterim başı maliyeti beş yüz elli üç liradan başlıyor. Birleşik Krallık iki yüz kırk bire yüz altmış yedi, İsviçre iki yüz otuz dokuza yüz yirmi altı şeklinde devam ediyor. Baktığınız zaman bin gösterim başı maliyet olarak inanılmaz rakamlar elde edeceğinizi görebiliyorsunuz buradan. Peki Türkiye nerede diye merak ediyorsanız hemen size onu da göstermek isterim. Şu şekilde tahmini gelir diyorum. Tahmini gelir dedikten sonra Türkiye'nin bin gösterim başı maliyetinin dokuz lira elli iki kuruş, oynatmaya göre bin gösterim başı maliyetinin ise on lira yetmiş üç kuruş olduğunu buradan görebilirsiniz. Yani şu ana kadar saymış olduğum beş tane kanal fikrini veya yeni kuracağınız bambaşka bir kategorideki kanal fikrinizi yabancı bir dilde eğer kurmayı başarabilirseniz ne kadar gelir anlamında fark olduğunu sizler bu ekran sayesinde görmüş oluyorsunuz. Böyle bir imkanınız varsa kesinlikle kaçırmayın derim. on lira neresi, sekiz yüz lira neresi, en azından böyle düşünün derim. seksen kat var arkadaşlar arasında. Evet, bu videoda sizlere tutma potansiyeli yüksek çeşitli kanal içerikleri hakkında elimden geldiğince bilgilendirme yaptım ve bonus olarak yabancı bir dilde kanal konseptine sahip olursanız hangi oranlarda gelir elde edeceğinizi göstermeye çalıştım. Umarım yeni kanal kuracak arkadaşlara veya ek YouTube kanalı kuracak olan ya da kurmayı düşünen arkadaşlara yardımcı olabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımıza görüşmek dileğiyle. Bay bay.